Şimdi bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunu Eylem de çok oynuyor aga be. Arkadaşlar şimdi ben eylemsiz çok video çekiyorum. Ama o ben bensiz o kadar video çekmiyor. Ve ben eylemsiz video çektiğimde Eylem görebilir. Yani YouTube'u var. Görebilir. Ben çektiğimde de YouTube hesabı zaten bende, ben yüklüyorum. Tamam arkadaşlar, reklam girdim. Arkadaşlar Eylem sözle her gelen videoyu YouTube'a ilk baktığı saniyede izlemeye başlıyormuş da. Ay arkadaşlar yüzde kaç olmuş? Yüzde elli. Sanırım yüzde elli. Yüzde elliden sonrasında reklam izleye tıklarım. Ay arkadaşlar kaç oldu? Yüzde elli bir. Tıkladım. Arkadaşlar reklam izleye tıklayınca şey gidiyor. Elendiğine engel. Ay arkadaşlar artık ikinci tıklamayacağım. Arkadaşlar elimi çekmemeyi deneyeceğim. O arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar. Nasıl ya? Aa, burada elendim işte. Artık ve bitirdik. Arkadaşlar farkındaysanız elimizi çekmeden yaptık. Sanırım karakter açılmış.
Kaçtı? otuz sekiz. Arkadaşlar bakalım karakter. Oo, balkabağı açılmış, çok şeker. Bu ne? Çok çipsiz. Hmm, arkadaşlar yine elimizi çekmeden denedik. Ve yüzde on üçte elendik. Ay. Arkadaşlar şimdi videoyu başlatmayı unutmuşum. Bir tur oldu ama ilk engelde elendim. Daha demin geçtiğim engelde, bu ikinci. Arkadaşlar ama ya ama ya ama ama ya ama arkadaşlar bir, üç, dört, dördü şimdi bitirdik. Beşi bitirdik. Yediyi bitirdik. Sekizi bitirdik. Artık sayamıyorum arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar son bu turu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar baktım ne oldu? Al baktım ne oldu? Ay arkadaşlar ge- geri geri gitti.
Arkadaşlar bunlar da altta engel olursa diye çok korkuyorum. Arkadaşlar bugün okulda gülme krizine soktum. Sosyal bilgi, bilgiler dersinde yönetim şeyleri çok korktum. <laughs> Çok komikmiş arkadaşlar. Yönetim ikiye ayrılır. Ayrılır. Yene, yerel yönetim ve merkeze bağlı <laughs> yönetim. Arkadaşlar ben bunu sınıfta anlatırken gülme krizindeydim. Yerel yönetimde belediyeler ve muhtarlıklar vardı. Muhtarlıklar köy ve köy ve mahalleden sorumlu. Dur. Be, belediyeler de il, ilçe, beldeden beldeden belediye başkanları belediye başkanları seçimle seçilir ve muhtarlıklarda, ama merkeze bağlı yönetimde il ve il ve ay ili vali, ilden vali, ilçeden de kaymakam sorumludur. Onları belediye başkanı atar. Arkadaşlar Toca Boca'da oy kullanma yeri olsa çok güzel olmaz mı? Arkadaşlar yüzde doksan altı. Evet arkadaşlar bu turu bitirince video bitiyor. Ve arkadaşlar hoşça kalın. Bye. Bye.